Arkadaşlar tekrar merhabalar. Newcastle tablo çalışmalarım bitti. Bunu da kaydını gene birlikte yapacağız. Dünkü e, yarışlar handikaptı. Zor demiştim kendi adıma. E, gerçekten de zorlu geçti zaten. Çok da fazla başarılı sağlayamadık. Bugün de böyle. Handikap bu kez kısa mesafe handikap yarışları. E, bu yarış programlarında ben bu tabloları verirken kendinizin de hedef yaptığınız yarışlarda bir ya da iki tane bu at gelir diyebileceğiniz atınız olsun. Tek kullanmanız gerekir ki böylelikle şansımız artabilsin derim. E, mutlaka e, sadece benim değil kendi bilgilerinizde, e, düşüncelerinizde kuponlarınıza yansıtın arkadaşlar. Ben mümkün mertebe gene yarışın şartlarını, yarışları anlatmaya çalışacağım. Bunun faydasını görürsünüz. Birinci koşu şartlı yarış. Bu yarışta bir nolu safkan kalite handikap puanı, zaten iki tane handikap var. E, bu handikap iyi bir handikaptır. Kazanması normal sonuçtur bu şartlı yarışta. Bundan daha iyi kaliteli bir at olması lazım ki bunu geçebilsin. Erkek safkan, dişi safkanlara göre de avantajlı koşar. E, başına bir iş gelmezse kazanır. Bir nolu safkan. Böyle olsa bütün yarışlar şartlı olsa iyi neticeler alabiliriz ama handikaplar olunca arkadaşlar ortalık karışır. Yani çorbaya dönüyor bildiğiniz. İkinci koşusu handikap bin metre kısa mesafeli bir handikap. Son yarışını kazanan altı kilo avantajını elinde bulunduran bir atımız var. on bir. Sürprize çıkar bu at on bir. Sürpriz yapar. altı on bir kuponlarınızda olsun. Kalite puanları yüksek olan atlarımız var. Meydandan çıkmamışlar. Yukarıda kazancı olan atlarımız var. Kalite puanları birbirleriyle çok yakın. Grup daha doğrusu birbirine çok yakın. yakın. Bunlar tamamı birbirlerini geçebilir. Yani öyle bir e, düzeneği var handikapın. Yani mesafe uzun olmalı. Yukarıdakilerin kilo almış olması gerekiyordu ki aşağıda kilo veren atlar favorimiz olsun, ön plana çıksın. beş, üç, dört, iki, yedi bu altı on birden sonra önereceğim diğer safkanlar ilk ayak görebildiğim ve bunların da dışına çıkabilir. Çok rahat çıkarlar. Çünkü çok yakınlar yani. Zaten görürsünüz yarışlar biterken de üç dört at e, fotoya beraber girer burada. Onları ayırmak inanın çok zordur. Yine handikap yarış, üç yukarı handikaplar. üç yaşında dişiler de var işlerinde. Ee, yani iyice çorbaya çevirmişler. Onu anlatmaya çalışıyorum. Zor yarışlarda kolaya çevirmeye çalışıyorum ben de. En azından kalite handikap puanlarından faydalanalım diye. iki nolu safkan çok şanslı bence elli beş kalite puanıyla. E, kilosu altmış buçuk olmasına rağmen çok şanslı. on üç kilo veren safkanı buranın sürpriz atıdır on üç. yedi kazancı çok olan, kaliteyi düşüren safkanı, koşan safkanı.
Ee, ilk etapta önerebileceğim, görebildiğim safkanlar dokuz, on bir, üç, beş. Bunlar da e, birincilik gelebilir bu atlardan da. E, çok öyle ayrı atlar değiller ama bunların arasından bu üç safkanı ön planda tutabiliriz arkadaşlar. Yani tek olacaksa çok hani emin değilim tabii ki de iki nolu safkan yarışını kazanmaya çok yakın bence. Bu yarış. Geçiyorum. Dördüncü koşu handikap, burada da üç yukarı üç yaşında safkanlar, dişi safkanlar bir arada. Mesafe orta bin altı yüz mesafe. iki nolu safkan yarışın favorisi. Kalite puanı aşağıdaki atlar dişi atlar. İkisinde yüksek verdi. dört ve sekizde. on birinde kalite puanı düştü. Onun da kilo avantajı var. Rakip olabilecek safkanlar ancak iki son ikincilikleri kalite puanını düşürmemesiyle yarışın kazananına girmiş, kazanması gereken safkanı. Bu da hani gözümüzü kapatıp tek atabileceğimiz safkan. Gelirse gelir, gelmezse yerine bakarız diyebileceğimiz bir safkan haline gelmiş. Buranın en sonuncu atı on dört. E, Gelirse de neden geldin diye sor, sor, soramayız, söyleyemeyiz. Handikap yarıştır. Gelir yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani birinciyi dik getirdik, dik getirdik, yoksa işimiz zor. Beşinci koşu handikap üç yukarı İngiliz. Burada da dört nolu safkan ben de ön planda. Kalite handikap puanıyla grubun üstünde bir safkan çıktı. altı dişi safkan maiden atı elli sekiz kalite puanını verdi. altının yanında sekiz. dörde rakip çıkabilir. sekizden iyi bir yarış gelebilir bakın. Sürprizde bir at elli altı kalite puanıyla. Bundan sonrası artık yani diğer atlar dediğim e, kazanma ihtimali olan safkanlar, e, tuttuğunuzu, inandığınız atlar varsa da yazınız derim. iki, üç, beş, on, yedi, altı, on üç, on üç kilo avantajlı koşuyor. Neredeyse sonuncu at. Olabilir yani, böyle atlar da gelebilir ve büyük ganyanda gelirler. Önceliğimiz dört, sonra sekiz arkadaşlar. Tek olabilir, olabilir mi dört? Tahmin ettiğim gibi ise eğer e, kazanmaya dört yaşında avantajı var. Kazanmaya yakın bir safkan. dört nolu safkan. Tabii zor yani. Geçiyorum altıncı koşu. Gene handikap kısa mesafe. Burada da kalite puanı yüksek veren yedi. Favorimdir. yedi üç e, rakip çıkar bende. Yüksek kalite puanında. yedi üç Kuponlarınızda olsun derim. Yani bu iki safkanı. bir, sekiz, dokuz, on görebildiğim safkanlar, kazanmaya yakın safkanlar ve gene taramanızı ilave etmenizi öneririm. on buranın kilo vermiş safkanı gözüküyor ki yarışta olabilir. on nolu safkan e, sürpriz yaparak gelir bu da. Bu şekilde de işaretini yapayım. Yani çok at yazarsanız bu safkanı ilave ediniz. Ve gene grup birbirine çok yakın farkındaysanız. Bu handikaplar böyledir. Son koşu yedinci koşu handikap bin dört yüz. dördün rakiplerini aradım. Bir nolu safkan. Son yarışları başarısız. Kalite puanı yüksek. beş dişi safkan. Kalite puanı fena değil. Dişi safkan olmasına rağmen. üç, yedi ve altı nolu safkanlar. Bunlardan üçün kalite puanı çok yüksek. Yarışları başarılı değil. yedi, altı sürpriz yapabilecek safkanlar halinde duruyorlar. dört, iki yarışını kazanmış üç yaşında. Aslında dezavantajdır üç yaşında. Kilo aldı bu safkan. kırk beşte kalite puanı çok düşürmedi. Gene de tekrar kazanabilir. Ancak şu var. Bu iki, iki tane birincilikleri alırken başka gruplardan, kolay gruplardan birincilik alır gelir ya da kendi yaşıtlarıyla alır gelir. Buraya kilo alıp geldiyse sıkıntı yaşar. Tabelada kalır, birinci olmaz. O yüzden yani tek atmak risklidir her zaman için iki yarış kazanmış bir handikap atını. bir, beş, üç, yedi, üç, yedi, altı bunlardan e, bir ya da birkaçını yanına ilave etmenizi öneririm. Varsa başka tuttuğunuz atla yazmanızı öneririm. Günün teklerinden biri olacaktır dört. Gelememesinin sebebi handikaptır. Şartlı yarış olsa devam eder. Ancak handikaplarda buna izin verilmez. Kilo verilir böyle safkanlara. Grubunu değiştirir. Burada daha kaliteli atlarla mücadele eder. Ağır kilo ile mücadele ettiği için de e, sıkıntı yaşar, birinci olmakta zorlanır. Bu bilgiyi aktarayım ve atları da söylemiş olayım. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar gene şansınız açık olsun. Hoşçakalın.